Üç Cisim Problemi 2. Karanlık Orman. Giriş. Kahverengi karınca evini çoktan unutmuştu. Alacakaranlığa gömülmüş dünya ve parlamaya başlayan yıldızlar için geçen süre dikkate değer sayılmazdı ama karınca için sonsuzluk demekti. Artık akıllardan yitmiş günlerde dünyası tepetaklak olmuştu. Toprak ardında derin ve geniş yarıklar bırakarak havalanmış ve daha sonra geri yağarak o yarıkları tekrar doldurmuştu. Ters dönmüş toprağın ucunda siyah bir oluşum dikiliyordu. Aslında bu diyarlarda bu tür şeyler çok sık meydana gelirdi. Toprak havalanıp yere yağar, yarıklar açılıp kapanır ve felaketlerin çetelesini tutmak istercesine kaya oluşumları ortaya çıkardı. Batan güneşin altında kahverengi karınca ve yüzlerce kardeşi hayatta kalan kraliçelerini yeni bir imparatorluk kurmak için taşımışlardı. Eski evlerine dönmesi ise sadece yiyecek ararken tesadüfen olmuştu. Karınca kaya oluşumunun dibine geldi, yenilmez varlığını antenleriyle hissetti. Yüzey sert ve kaygan olmasına rağmen tırmanabileceği bir zemindi. Basit sinir sistemindeki rastgele çalkantıyla amaçsızca tırmandı. Çalkantı her yerdeydi. Topraktaki her ağaçta, yapraktaki her çiğ tanesinde, gökyüzündeki her bulutta ve yıldızların ötesinde. Bu çalkantı amaçsızdı ama bu kadar çok miktarda amaçsız çalkantının içinden bir amaç doğuyordu. Kahverengi karınca zeminin titrediğini hissetti ve titreşimlerin yoğunlaşmasının başka bir dev varlığın yaklaşmasından dolayı olduğunu anladı. Ama bunu umursamadan oluşuma tırmanmaya devam etti. Zirvenin zeminle buluştuğu yerde dik açıda bir örümcek ağı vardı. Karınca bunun varlığından haberdardı. Yapışkan ağın etrafından dolaşarak ağlardaki titreşimi hissetmek için ince bacaklarını yaymış örümceğin yanından geçti. İkisi de birbirinin varlığının farkındaydı. Ebediyetten beri bu böyle süregelmişti ama aralarında bir iletişim yoktu. Titreşimin şiddeti zirveye çıktı ve sonra durdu. Dev varlık oluşuma ulaşmıştı. Bu dev varlık karıncadan çok daha uzundu ve gökyüzünün büyük kısmını kapatıyordu. Böyle bir varlık garip gelmiyordu karıncaya. Bu varlıkların canlı olduğunu, sıklıkla bu civarlarda göründüğünü ve sürekli açılan yarıklar ile çoğalmaya devam eden oluşumlarla yakın bir ilişkileri olduğunu biliyordu. Karınca, bazı istisnalar dışında bu dev varlığın kendisine bir tehlike arz etmediğini bildiğinden tırmanışına devam etti. Aşağıda örümcek bu istisnalardan biriyle karşılaştı. Yaratık belli ki örümceğin zeminle oluşum arasında uzanan ağını fark etmişti. Bir uzvunda tuttuğu çiçek demetinin saplarıyla örümceği ve ağı silkeleyip bir ot yığınının üstüne düşmelerine neden oldu. Sonra da çiçek demetini usulca oluşumun önüne yerleştirdi. Zayıf ama giderek güçlenen başka bir titreşim daha hissedildi. Bu da karıncaya aynı türden başka bir devin oluşuma doğru geldiğini söylüyordu.
Aynı anda karınca oluşumun yüzeyinde uzunca bir hendekle karşılaştı. Yüzeyi daha pürüzlüydü ve rengi farklıydı. Kırık beyaz. Oluk boyunca tırmanmaya devam etti. Pürüzlü yüzeylerden tırmanmak daha kolaydı. Oluğun her iki ucunda da kısa ve daha dar oluklar bulunuyordu. Ana oluğun alt ucunda da dikey dar oluklar vardı. Oluğun üst ucu ve ana oluk bir açıyla birbirine bağlıydı. İnker, karınca siyah kaygan zemine tekrar çıktığında oluğun şekli hakkında genel bir izlenim edinmişti. Sonra oluşumun önündeki dev varlığın boyu yarıya bölündü. Şimdi oluşumla hemen hemen eşit boydaydılar. Belli ki varlık diz üstüne çökmüştü. Böylelikle soluk mavi gökyüzü biraz olsun ortaya çıkmıştı ve yıldızlar görünmeye başlamıştı. Dev varlığın bakışları oluşumun tepesinde gezindi ve karınca varlığın görüş alanına girip girmemek konusunda tereddüt etti. Bunun yerine yönünü değiştirdi ve zemine paralel ilerlemeye başladı. Kısa sürede başka bir oluğa vardı ve yürüyüşün zevkini çıkarmak için oluğun içinde bir süre bekledi. Rengi, kraliçe karıncayı çevreleyen yumurtaları andırıyordu. Hiç tereddüt etmeden karınca oluğu aşağı takip etti. Bir süre sonra oluğun şekli aşağı bükülüp tam bir çember oluşturarak iyice karmaşık bir hal aldı. Karıncaya koku izi sürme sürecinde kendini yuvasına geri dönmüş bulduğu zamanları hatırlattı. Sinir ağında bir desen oluştu. 9. Oluşumun önünde diz çökmüş varlık bir ses çıkardı ancak konuşulanları anlamak karıncanın kapasitesini aşıyordu. Hayatta olmak bir mucize. Bunu anlayamazsan daha derin şeylerin peşine nasıl düşeceksin ki? Varlıktan çimler üzerine esen rüzgar gibi bir ses, bir iç geçirme çıktı, sonra ayağa kalktı. Karınca yere paralel olarak ilerlemeye devam etti ve üçüncü oluğa girdi. Oluk keskin dönüş yapana kadar dümdüz ilerledi. 7. Bu şekli sevmemişti. Ani ve keskin bir dönüş genellikle tehlike ya da savaş anlamına geliyordu. Birinci varlığın sesi titreşimlerin üzerini örtmüştü. O yüzden karınca ancak o zaman ikinci varlığın oluşuma vardığını fark etti. Birinci varlık onu karşılamak için ayağa kalktı. İkinci varlığın gökyüzünün koyu mavi arka planına karşı göze çarpan beyaz saçları vardı. Esen rüzgarın saçlarını dalgalandırmasıyla gökyüzündeki yıldızlarla arasında bir bağ varmış gibiydi. Doktor Ye, yanılıyor muyum? Siz Xiao Luo'sunuz değil mi? Evet, ben Luoji, Yang Dong'un liseden sınıf arkadaşıyım. Siz neden buradasınız? Burayı çok iyi bilirim. Güzel bir yer, otobüsle gelmesi de kolay. Son zamanlarda yürüyüş yapmak için sık sık buraya geliyorum. Doktor Ye, başınız sağ olsun. Bunlar mazide kaldı.
Oluşumun aşağısında karınca tekrar gökyüzüne doğru dönmek istedi ama sonra 7'ye tırmanmadan önce şekli 9'un aynısı olan başka bir oluk olduğunu gördü. 9 boyunca tekrar tırmandı. Nedenini bilmese de 1 ve 7'den daha iyi olduğunu düşündü. Estetik zekası ilkel ve tek hücreliydi. 9 boyunca sürünürken duyduğu belli belirsiz zevk giderek yoğunlaştı. İlkel, tek hücreli bir zevk. Bu iki duyu hücresi estetik ve zeka hiçbir zaman evrimleşmemişti. 1 milyar yıl öncesinde de aynıydı. 1 milyar yıl sonra da aynı kalacaktı. Xiaoluo, Dong Dong, Dong Dong senden çok bahsetmişti. Söylediğine göre astronomi ile ilgiliymişsin. Doğru mu? Önceden. Şimdi üniversitede sosyoloji öğretiyorum. Hatta sizin okulunuzdayım ama ben orada çalışmaya başladığımda siz çoktan emekli olmuştunuz. Sosyoloji mi? Bu büyük bir değişim olmuş. Evet, Yang Dong hep bir şeye kafamı veremediğimi söylerdi. Senin zeki biri olduğunu söylediğinde şaka yapmıyormuş. Biraz akıllıyım o kadar. Kızınız gibi değil. Astronomi bana delinmez bir demir levha gibi geldi. Sosyoloji ise ahşap bir tahta, bir yumruk attığınızda delebileceğiniz ince bir yer vardır elbet. Böyle yaşamak daha kolay. Karınca başka bir dokuzun peşinde olukta ilerlemeye devam etti. Ancak sonra oluğun biraz yanında çukur gibi bir şey gördü. Ama İ harfinden daha uzundu ve uçlarında küçük oluklar yoktu. Tire şeklindeydi. Öyle deme. Normal insanlar böyle yaşıyor. Herkes dong dong gibi olacak diye bir şey yok. Benim öyle bir hırsım yok gerçekten. Amaçsızca yaşıyorum. Bir önerim var. Neden kozmik sosyoloji üzerine çalışmıyorsun? Kozmik sosyoloji mi? Rastgele seçilmiş bir isim. Evrende gözlemlenebilir yıldızlar kadar medeniyet olduğunu varsayalım. Bir sürü var hem de. Bu medeniyetler genel kozmik toplumu oluştururlar. Bu süper toplumun doğası üzerine çalışan alana da kozmik sosyoloji denir. Karınca oluşumda pek de uzağa ilerleyememişti. O kasvetli tireden sonra keyifli bir dokuz bulmayı umut etti. Ama bunun yerine rahat bir başlangıcı olan ama sonunda 7 kadar korkunç bir keskin dönüşü bulunan 2 ile karşılaştı. Belirsiz bir geleceğin öngörüsü. Karınca bir sonraki oluğa doğru devam etti. Bu da kapalı olan sıfırdı. Yol 9'un bir parçası gibi görünüyordu ama bu bir tuzaktı. Hayatın düz ve kusursuz olmaya ama aynı zamanda yöne de ihtiyacı vardır. Her zaman başlanılan noktaya dönülmez. Bunu anlıyordu karınca. İleride yine iki oluk olmasına rağmen o bütün ilgisini kaybetmişti. Tekrar yukarıya doğru döndü ama bizim medeniyetimiz şu an için bilinen tek medeniyet. İşte bu yüzden kimse bu alanda çalışmadı. Bu fırsat senin. Büyüleyici. Doktor Y. Lütfen devam edin. Ben, senin bu iki uzmanlığının birleştirilebileceğini düşünüyorum. Kozmik sosyolojinin matematiksel yapısı insan sosyolojisinden çok daha nettir. Neden böyle diyorsunuz?
Ye Wenji gökyüzünü işaret etti. Alacakaranlık batıyı hala aydınlatıyordu ve beliren yıldızlar çok rahat sayılabiliyor, semanın birkaç saniye önce nasıl gözüktüğünü hatırlamayı kolaylaştırıyordu. Muazzam bir genişlik ve mavi bir boşluk ya da tıpkı bir mermer heykel gibi göz bebekleri olmayan bir yüz. Şimdi ise yıldızlar sayıca az olsa da büyük gözlerin göz bebekleri vardı. Boşluk dolmuştu. Evren artık görebiliyordu. Yıldızlar küçücüktü. Yaratıcısından kaynaklanan bazı tedirginliklerini zayıf gümüş renkli parıltıyla gösterebiliyordu. Kozmik heykeltıraş evren üzerindeki nokta şeklindeki göz bebeklerine karşı zorunluluk hissediyordu ama henüz görüş alanında çok büyük bir bağışlama korkusu vardı. Korku ve arzunun bu dengesi, uzayın uçsuz bucaksızlığının karşısındaki yıldızların küçüklüğünde neticeleniyordu. Her şeyin üstünde bir ihtiyat beyanı. Bak, tüm yıldızlar birer noktadır. Evrendeki her uygar kompleks toplumda kaos ve başıboşluk etmenleri belli bir mesafeye göre süzülür. Böylece bu medeniyetler matematiksel işlemlerdeki referans noktaları gibi hareket edebilirler. Ama Doktor Y, sizin bahsettiğiniz kozmik sosyolojide çalışılacak somut bir şey yok. Ayrıca inceleme ve deneyler yapmak da gerçekten mümkün değil. Yani bu senin nihai sonucunun Öklit geometrisi gibi tamamen kuramsal olacak demek. İlk başlarda birkaç basit aksiyom kuracaksın, sonra bu aksiyomları temel alarak bir teori türeteceksin. Bütün bunlar gerçekten çok ilginç ama kozmik sosyolojinin aksiyomları ne olabilir? Birincisi, hayatta kalmak uygarlığın en temel ihtiyacıdır. İkincisi, uygarlık sürekli büyür ve genişler ancak evrendeki toplam madde miktarı sabit kalır. Karınca, yukarısındaki karmaşık labirent yapısı içinde pek çok oluk olduğunu fark ettiğinde henüz çok ilerlememişti. Kahverengi karınca şekillere karşı duyarlıydı ve bunu da çözebileceğine güveniyordu. Ama onun o ufacık sinir ağının sınırlı depolama kapasitesi, tırmandığı bazı şekilleri unutabileceğini gösteriyordu. Sürekli bir şeyler unutmanın hayatının bir parçası olduğu düşünülürse, dokuzu unutmak onda herhangi bir pişmanlık hissi uyandırmadı. Sonsuza kadar hatırlaması gereken çok az şey vardı ve bunlar içgüdü olarak bilinen depolama alanının içine genleri tarafından kazınmıştı. Hafızası silinen karınca labirente girdi. Kıvrımlarını ve dönüşlerini aştıktan sonra basit bilincinde başka bir biçim belirdi. Çince Mu karakteri. İlerledikçe oluklar başka kombinasyonlar oluşturmaya başladı. Bu seferki daha basitti ama karıncanın keşfe devam ederken hafızasını temizleyip Mu'yu unutmaktan başka çaresi yoktu. Sonra güzel, çizgisel bir oluğa girdi. Gördüğü bir şekil ona kısa süre önce ölü bulduğu bir çekirgenin karnını hatırlattı. Bu şekil Z'ydi. Daha sonra yukarı doğru devam ederken iki damla şekli ve bir çekirge karnından oluşmuş bir kombinasyonu olan Dong karakteri ile karşılaştı. Üstteki şekil iki parçaya bölünmüş ve yan karakterini oluşturmuştu.
Karıncanın hatırladığı son şekil buydu ve tüm yolculuğu boyunca aklında sadece o kaldı. Daha önce karşılaştığı tüm ilginç şekilleri unutmuştu. Bu iki aksiyom da sosyolojik açıdan yeterince sağlam. Ama siz hemencecik söyleyiverdiniz, sanki daha önce bunların üzerine çalışmışsınız gibi, dedi Luo Ji, biraz şaşırmıştı. Bütün hayatım boyunca bunu düşündüm. Ama daha önce kimseyle konuşmamıştım. Gerçekten nedenini bilmiyorum. Bir şey daha, bu iki aksiyomdan gelen kozmik sosyolojinin temel resmini elde etmek için iki önemli kavram daha var. Şüphe zincirleri ve teknoloji patlaması. Çok ilginç terimler. Bunları açıklar mısınız? Ye Wenji saatine baktı. Zaman yok. Ama sen onların ne olduğunu anlayacak kadar zekisin. Disiplininde bu iki aksiyomu başlangıç noktası olarak kullanabilirsin ve sonunda kozmik sosyolojinin Öklid'i olup çıkabilirsin. Doktor Ye, ben Öklid falan değilim. Ama söylediklerinizi hatırlayacağım ve üzerine düşüneceğim. Gerçi rehberlik için size gelebilirim. Korkarım böyle bir fırsatın olmayacak. Böyle bir durumda sana söylediğim her şeyi unut gitsin. Öyle ya da böyle ben görevimi yerine getirdim. Evet, Xiao Luo, şimdi gitmek zorundayım. Doktor Ye, kendinize iyi bakın. Ve Ye Wenji son toplantısı için alacakaranlığa doğru uzaklaştı. Kahverengi karınca tırmanmaya devam etti ve kayalık arazideki bir havzaya ulaştı. Havzanın pürüzsüz yüzeyinde karma karışık bir biçim vardı. Küçücük sinir ağında böyle bir yapıyı barındırabilmesinin mümkün olmadığını biliyordu ama ilkel estetik duygusu bu görüntü karşısında 9'da olduğu gibi kıpırdandı. Ama aynı zamanda görüntünün bir kısmındaki bir çift göz ona çok tanıdık geliyordu. Karınca gözlere karşı hassastı çünkü o bakışlar tehlike anlamına geliyordu. Ancak o gözlerin gerçek olmadığını bildiği için hiç kaygılanmıyordu. Luo Ji adlı dev yaratığın oluşumun önünde sessizce diz çöktüğü sırada o gözlere baktığını çoktan unutmuştu. Karınca havzanın dışına çıktı ve oluşumun tepesine tırmandı. Düşmekten korkmadığı için çevresine göre çok yüksekteymiş gibi hissetmiyordu. Birçok kez daha yüksek yerlerden savrulmuş ama hiç zarar görmemişti. Yükseklik korkusu olmazsa yüksek yerlerdeki güzelliğin tadına varılmaz. Oluşumun dibinde Luoji'nin çiçek demetiyle kenara savurduğu örümcek ağını tekrar işlemeye başlamıştı. Kayanın yüzeyinden ışıldayan bir ipliği çekti ve zemine doğru bir sarkaç gibi sallandı. Bunu 3 kez daha yaptı ve ağın iskeletini tamamlamış oldu. Bu ağ 10.000 kez bozulsa bile örümcek 10.000 kez ağı baştan yapacaktır. Bunda ne bir sıkıntı, ne bir hüsran, ne de keyif vardır. Milyarlarca yıldır bu böyle süregelmiştir.
Luoji bir süre daha sessizce dikildikten sonra oradan ayrıldı. Topraktaki titreşim dağıldıktan sonra karınca zirvenin aşağısındaki yuvasına doğru farklı bir yoldan hızla indi ve ölü bir böceğin yerini bildirdi. Gökyüzündeki yıldızlar iyice belli olmaya başlamıştı. Kahverengi karınca zirvenin dibine doğru giderken örümceğin yanından geçti. Birbirlerinin varlıklarını hissettiler ancak iletişim kurmadılar. Uzaklardaki o gezegen dinlemek için nefesini tuttuğunda ne karınca ne de örümcek, dünya üzerindeki bütün hayatın içinde yalnızca ikisinin kozmik medeniyet aksiyomlarının doğuşuna tanıklık ettiklerinin farkındaydı. Daha önceki günlerde gecenin köründe Pasifik Okyanusu gök kubbenin altında bir saten şeridi gibi süzülürken Mike Evans mahşer gününün provasında dikiliyordu. Mike Evans bu gibi zamanlarda uzak dünyayla konuşmaktan zevk alıyordu çünkü Sofo'nun retinalarına yansıttığı metin, gece denizi ve gökyüzü karşısında apaçık seçilebiliyordu. Bu bizim 22. gerçek zamanlı konuşmamız. İletişim kurarken bazı zorluklarla karşılaştık. Evet, efendim, size verdiğimiz insanlık literatürünün büyük bir kısmını anlayamadığınızı öğrendim. Evet, bize parçalan net bir şekilde anlattın. Ancak bütünü anlamakta güçlük çekiyoruz. Bir şey gerçekten farklı. Sadece bir tek şey mi? Evet, bazen dünyanızda bir şey eksilmiş gibi gözüküyor, başka bir zamanda ise fazladan bir şey varmış gibi. Ve biz hangisi olduğunu bilmiyoruz. Aklınızı karıştıran şey nedir? Dikkatle bütün belgeleri inceledik ve sorunun bir çift eş anlamlı sözcükte olduğunu anladık. Eş anlamlı derken, dilinizde birçok eş anlamlı ve yakın anlamlı sözcük var. Sizden ilk aldığımız sinyallerdeki dil, Çince, soğuk ve serin, ağır ve okkalı, uzak ve ırak gibi aynı anlama gelen sözcükler içeriyordu. Anlamanızı engelleyen eş anlamlı kelime çifti hangisi? Düşünmek ve söylemek. Bunların eş anlamlı olmadığını daha yeni öğrendik ve çok şaşırdık. Evet, onlar kesinlikle eş anlamlı değiller. Bizim anlayışımıza göre öyle olmalılar. Düşünmek, zihinsel aktiviteyi yürütmek için düşünce organlarını kullanmak anlamına gelir. Söylemek ise düşünceyi karşı tarafa iletmek anlamına gelir. İkincisi, sizin dünyanızda ses telleri tarafından üretilen hava titreşimlerinin modülasyonudur. Bu tanımlamalar doğru mu? Evet. Ama bu düşünme ve söylemenin eş anlamlı olmadığını göstermez mi? Bizim anlayışımıza göre eş anlamlı olduğunu gösterir. Bunun hakkında biraz düşünebilir miyim? Elbette. Bunun üzerine bizim de düşünmemiz gerek. Mike Evans, yıldızların altındaki dalgalı okyanusa bakarak 2 dakika düşündü.
Efendim, sizin iletişim organlarınız neler? Bizim iletişim organlarımız yok. Beyinlerimiz düşüncelerimizi dış dünyaya gösterebilir. Böylece iletişimi sağlarız. Düşünceleri göstermek mi? Bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Beynimizdeki düşünceler bizim için görünür ışığında dahil olduğu tüm frekanslarda elektromanyetik dalgalar yayar ve bunlar çok uzak mesafelerden görüntülenebilir. Yani başka bir deyişle sizin için düşünmek, konuşmaktır. Dolayısıyla eş anlamlıdırlar. Ah, anladım. Bu bizim için geçerli değil. Yine de bu durum belgeleri anlamak için engel olmamalı. Doğru. Düşünce ve iletişim alanlarında sizinle aramızda çok büyük farklar yok. Sizin de bizim de beyinlerimiz var. Birbirine bağlı çok sayıda nöronlar sebebiyle zekiyiz. Tek fark bizim beyin dalgalarımız daha güçlü. Dolayısıyla başka bir iletişim organına ihtiyaç duymuyoruz. Tek fark bu. Hayır. Ben daha büyük bir farkın gözden kaçıyor olabileceğinden şüpheleniyorum efendim. İzninizle tekrar bir düşüneyim. Elbette. Mike Evans pruvadan ayrıldı ve güverteye şöyle bir bakındı. Pasifik Okyanusu hala gecenin hafif aydınlığında sessizlik içinde dalgalanıyordu. Mike Evans onu düşünen bir beyin olarak hayal etti. Efendim, size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bunun için öncelikle anlamanız gereken bazı unsurlar var. Bunlar kurt, çocuk, büyükanne ve ormandaki ev. Büyükanne hariç diğerleri kolaylıkla anlaşılabilir unsurlar. Bunun insanlar arasında bir kan bağı olduğunu biliyorum ve bu genellikle ileri yaşta bir kadın anlamına gelir. Ama yine de gerçek akrabalık durumu daha fazla açıklama gerektiriyor. Efendim, bu o kadar önemli değil. Bilmeniz gereken tek şey çocuklarla arasında yakın bir ilişki olduğu, çocukların güvenebileceği az sayıdaki insandan biridir. Anlaşıldı. Sizin için hikayeyi biraz basitleştireceğim. Büyükannenin dışarı çıkması gerekiyordu ve çıkarken çocukları evde bırakıp kapıyı kimseye açmamaları konusunda tembihledi. Daha sonra yolda bir kurtla karşılaştı ve kurt onu yedi. Ardından babaannenin kıyafetlerini giyerek onun görünüşüne büründü. Sonra eve gidip kapıya yaklaşarak "Ben sizin büyükannenizim, döndüm, kapıyı açın." dedi. Çocuklar delikten bakıp büyükanneye benzediğini görünce kapıyı açtılar ve kurt onları yedi. Efendim, hikayeyi anladınız mı? Kesinlikle anlaşılmaz. O zaman belki de ben her şeyi doğru tahmin ettim. Öncelikle kurt başından beri eve girip çocukları yemek istiyordu. Değil mi? Doğru. Bunu yapmak için çocuklarla iletişime geçti. Doğru mu? Doğru. Anlaşılmayan bu. Amacına ulaşabilmek için çocuklarla iletişim kurmamalıydı. Neden? Sebebi bariz değil mi? Aralarında iletişim varsa çocuklar kurdun onları yemek için geldiğini bilirlerdi, kapıyı açmazlardı.
Mike Evans bir süre sessiz kaldı. Anladım, efendim. Anladım. Neyi anladın? Zaten bariz olanı açıklamadım mı? Sizin düşünceleriniz dış dünyaya tamamen açık. Saklayamazsınız. Düşünceler nasıl saklanır? Kafa karıştırıcı konuşuyorsun. Demek istediğim, düşünceleriniz ve anılarınız dış dünyaya karşı şeffaf, tıpkı herkesin okuyabileceği bir kitap gibi ya da bir binaya yansıtılan bir film gibi ya da şeffaf bir akvaryumdaki balık gibi tamamen açıkta ve bir bakışta anlaşılabilir. Bahsettiğim bu unsurları siz, her şeyi anlıyorum. Ama bu son derece doğal değil mi? Mike Evans yine bir süre sessiz kaldıktan sonra demek böyle dedi. Efendim, siz yüz yüze iletişim kurduğunuzda söylediğiniz her şey doğrudur. Yalan ya da hile mümkün değildir. Yani siz karmaşık stratejik bir düşünceyi takip edemiyorsunuz. Bizler arada mesafe olduğunda da iletişim kurabiliriz. Sadece yüz yüze değil. Hile ve yalan kelimelerine gelecek olursak bu ikisi de anlamakta zorluk çektiğimiz kelimelerden. Düşünce tamamen şeffaf olduğunda nasıl bir toplum ortaya çıkar? Ne tür bir kültür üretir? Ne tür bir siyaset? Entrika olmadan, bahaneler olmadan. Entrika ve bahane ne demek? Evans bir şey söylemedi. İnsanların iletişim organları vardır ancak beyinlerinizin güçlü düşünce dalgaları yayamayışı evrimsel bir eksiklik. Bu sizin biyolojik zayıflığınız. Düşüncenin doğrudan görüntülenmesi, iletişimin daha üstün bir modeli ve verimli şeklidir. Eksiklik mi, zayıflık mı? Hayır, efendim. Bu sefer kesinlikle yanılıyorsunuz. Gerçekten mi? Bir düşünelim bakalım. Düşüncelerimi görememen ne yazık. Bu sefer sessizlik daha uzundu. 20 dakikadan fazla zaman geçmişti ama hiç altyazı görünmemişti. Mike Evans, geminin pruvasından kıçına kadar ağır ağır yürüyüp, okyanusta sıçrayan balıkların yıldız ışıkları altında gümüş gibi parıldamasını izliyordu. Birkaç yıl önce aşırı avlanmanın sahildeki yaşama etkisini araştıran bir balıkçı teknesinde Güney Çin Denizi'nde biraz zaman geçirmişti. Balıkçılar bu olguyu ejderha askerlerinin geçişi diye adlandırıyordu. Evans'a okyanusun gözüne yansıtılan bir altyazı gibi gözükmüştü. Sonra metin onun da gözlerinde belirdi. Haklısın. Belgelere tekrar baktığımda onları daha iyi anlıyorum. Efendim, sizin insanları anlamak için önünüzde uzun bir yol var. Neredeyse sizin tüm bunları anlamlandırmayacağınızdan korkuyorum. Gerçekten de çok karmaşık. Onları neden daha önce anlamadığımı biliyorum. Haklısın. Efendim, bize ihtiyacınız var. Sizden korkuyorum. Konuşma sona erdi. Bu, Mike Evans'ın üç cisimden aldığı son mesajdı. Geminin kıçında durdu ve kar beyazı mahşer günü puslu gecede akıp giden zaman gibi kayıp gitti.